Eyyübiye'de sobadan dolayı bir evde yangın çıktı. Evde bulunan yaşlı adam son anda dışarı çıkarıldı.
Olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Kadıoğlu mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sobayı yakmak isteyen yaşlı adam yangına neden oldu. Evden dumanlar yükseldiğini gören komşular durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangın büyümeden müdahale ederek yangını söndürdü. Yakınları tarafından içeriden çıkarılan yaşlı adam daha sonra sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaşlı adamın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.